Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ay şuraya da <laughs> saç iliştim. Şimdi biz oğlumla birlikte e, asker alışverişi yapmaya gidiyoruz. Böyle birkaç böyle ihtiyaçları var. Onları dedik birlikte alalım. Artık yavaş yavaş hazırlıklara başladık. Allah'ın izniyle inşallah. Şurada sayılı günleri kaldı. Salı günü sabaha sabah böyle beşe doğru yolcuyuz biz. Bir gece dinleniriz. Ertesi günde birliğine teslim ederiz. Şükürler olsun dünden beri hava harika. Bayağı böyle serin. Emre klimayı aç istersen. Şimdi arabanın camlarını da kapattık. Dışarıdan ses gelmesin. Bugün de BİM günü arkadaşlar. Ama biz şimdi alışveriş falan derken birazcık geç kalabilirim. Ama yine de inanın ha ne, yani ne ürün geldi onu bilmiyorum. Şöyle bir ürünlerine bakmak istiyorum. Dün de gitmedim A yüz bire. Şöyle gözüme güzel bir şey gelirse alırım. Ama ne geldi hiçbir fikrim yok. Mürvetler de kahvaltıya gitti. Kuzeni geldi. Burada çok güzel bir yer var. Oraya kahvaltıya gittiler. Böyle canlarım benim. Serra için söylediğiniz mesajlar için, yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. Baldır teyzeleri, baldır o var ya. Aşkım benim canım. Oğlum dün aşısını oldu. Özel bir hastanede gitti, aşısını oldu. BioNTech. Bayağı e, bugün anne diyor her tarafım aslında ağrıyor. Hiç halim yok ama işte alışverişimizi de yapmamız gerekiyor. Vallahi benim de aşı zamanım geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Sonra konuşuruz. Bugün bayramın dördüncü günü ve bayağı böyle tenha. İnşallah gideceğimiz yerde açıktır. Burası da bizim İshak Paşa Camimiz. Şöyle göstereyim size. Şurası da yılların köftecisi Besler Köfte. Bayağı böyle ünlüler de geldiği zaman buraya, buraya geliyorlar. Bir de bir yerleri daha var bana yakın. Aynen böyle. Çok eski bir köfteci. Atletlerini böyle boxer'ınıdır, böyle kısa kollu atletlerde oluyor ya, tişört gibi, onu da aldık, askılı filan. Ee, şimdi geriye ne kaldı? İşte kirli çamaşırlarını koyabilecek bir çanta lazımmış. O da tuhafiyelerde. Özellikle bot giyeceği için bu tabanlıklar varmış. Onlara da bakalım. Onlara da bakmak için Migros'a gidiyoruz. Böyle arkadaşlar, çok fena çalıştı Emre klima. Of, ayarını düşürsene, çok vurdu bana. Sabah da duş aldım. Vallahi yamulurum ha. Yolu, yola da çıkacağız, hasta olmayalım.
Aman aman. Araba aniden durdu. Belki de yol verdi birisine herhalde.
Önündeki araba durdu da o da.
Öndeki araba mı? Olur öyle şeyler. Dün Emre bizimle gelememişti amcamlara, arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirdiği için. Hadi dedim Emre'cim, yol üzerinde şimdi hemen amcamlara da uğrayalım. Bir elini öp, dualarını al. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. İnşallah onlar da evdedir artık. Evde değillerse de akşama tekrar gider. Şimdi Emre ile de şey konuşuyorum. E, eşimin müzik e, zevki çok farklıdır. Bizim gibi değildir. Diyor hatta dün bize, ona göre müziklerinizi ayarlayın Amasya'ya gidene kadar.
sekiz yüz kilometre hiç çekilmez.
Aynen, o müzikler hiç çekilmez. <laughs> Çok kötü bir şu aradan oğlum.
Hangi aradaydı anne?
Müzik zevki var kocacığımın. Heh, bu arada anneciğim. İnşallah evlidirler. Şöyle az ileri git, park edersin oraya. Ha, şuraya da park edebilirsin.
Büyüdüler, askere gidiyorlar.
Ha. Ya salı günü gidiyor.
Vatan hizmetine ne mutlu sen Murat.
Ya.
İnşallah vatanına iyi hizmet edeceksin.
İnşallah.
Buna göre memleketin şerefini yücelteceksin.
Değil mi?
Tamam mı?
Tamam.
Seni öpüyorum lan. Ne zaman büyüdün de asker oldun lan sen?
Ya işte.
Ne zaman geçti? Ne zamanlar geçti?
Hesaplayamıyorum.
Allah hayırlı etsin.
Amin
Amin, amin inşallah.
Hayırlı.
amin amin.
İnşallah hayırlısıyla bitene dönersin.
Amin inşallah.
Tamam mı?
on iki ay sonra geleceğiz.
Tamam oğlum.
Her bayramdan halay köpüşmüyoruz.
Ha bunları da alırsın, bir karşı gelirsin oğlum.
Kalsın hala.
Ay, ay amca hiç gerek yok amca.
Ya. Olsun canım.
Tamam. Hadi seneye görüşürüz on iki ay.
Seni öpüyorum oğlum. Vatanın evladı. Türk milletinin temsilcisi.
Ay neyse, amcamı da gö amcamızı da gördük. Duasını da aldık sağ olsun. Ee, Emre dünden beri yerde para buluyor. Dün bir beş, beş T L buldu.
Askere gideceğim diye galiba.
<laughs> Bugün de yirmi T L buldu. Ya nereye verelim işte, camiye verecektik. O da işte unuttuk. Şimdi de yengeme diyoruz artık bizden sorumluluk çıktı. Para size ait. Amcam e, camiye gittiğinde orada sadaka kutusunu bırakır. Allah korusun. Böyle arkadaşlar. Valla Emre dünden beri para buluyor yerde. Aynen, şimdi Migros'a gidiyoruz. Buraya A yüz bir açılmış, görüyor musun? Ee, bir de e, dün benden şey istedim. Tabii ikisini aynı anda yapamazdım. Kayseri yağlamasıyla tiramisu. Tiramisu yapmayı düşünüyorum. A yüz bire gittiğimde bir kedi dili alayım. İki paket alayım. Eğer bugün yapabilir miyim bilmiyorum ama bir yapayım diyorum oğluşumun isteklerini. Bir de etli mantı değil mi? Başka?
Başka hiçbir şey.
Yapabilirsem eve gittiğim gibi hemen bir tatlı yapayım. Yemek de inanın bugün makarnaya kaçarım diye düşünüyorum. Aslında aklımda başka bir şey vardı. Kayseri yağlaması enfes oluyor. Enfes kızlar, mutlaka deneyin. E, yorumlarınız için de çok sağ olun. Çok teşekkürler. Instagram'da yayınladım. Kayseri'den e, takip edenler de olmuş filan dediler böyle. Ha, aşağı mı indireyim? Sağ olsunlar. Elimden geldiği kadarıyla yapıyorum. Sadece, e, sadece Kayserili bir arkadaşımız lavaşını kalın buldu. E, herhalde daha mı ince oluyor bilmiyorum ki şimdi. Yani Kayseri'de birisi yapıp da yeseydim ha tamam derim ama aslında bayağı da inceydi. Şöyle, ama birkaç tanesi böyle kalın oldu. Yine de sağ olsun yorumları için. Beğenmiş ama. Şimdi Migros'a geldik. Amcam öyle bir vedalaşınca orada yine bir kötü oldum ama ağlamadım, böyle tuttum kendime. E, bu sıralar evet e, biraz böyle yoğunum. Kafam da çok yoğun arkadaşlar. İnanın e, yani video çekmek için bile kendime böyle hani veremiyorum video çekmek için. E, yani nasıl diyeyim size? Üniversiteye yollamak gibi değilmiş askerlik. <laughs> Yani bunu söyleyebilirim. Çok değişik, çok gurur verici, çok da böyle hüzün, hüzünleniyorum yani, bilmiyorum. Ee, orada gerçekten kötü oldum yani. Amcamın o sözleri, ona işte sarılması falan oğlumu bayağı böyle bir kendimi zor tuttum. A yüz bir ve BİM aktüel ürünleri de baktım. Ee, oradan da böyle Emre birkaç bir şey aldı. Migros'tan aldı. İşte bir askere ne lazımsa şampuanı, diş fırçası, işte her şeyini e, hemen hemen aldık. Şöyle bir iki bir şey kaldı. Onu da artık yarın tuhafiyeden alır. İlk önce şu elimi falan bir yıkayayım. Yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim. Şöyle eve girer girmez hemen sizinle bir e, sohbet etmek istedim. Mutfakta görüşürüz. Malzemeleri hemen ayarladım tiramisu'nun muhallebisi için. bir litre sütü sos tencereme boşalttım. iki yemek kaşığı tepeleme un var. iki buçuk yemek kaşığı nişasta. Onu tepeleme koymadım. iki tane yumurta sarısı, bir paket vanilin, böyle iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir su bardağı toz şeker ve üç yüz gram kadar herhalde olması gerekiyor. Ben yine size söylerim. Bu kaç gram? dört yüz elli gram. Bu biraz fazla. Şimdi hepsini karıştırmayacağım. Vanilin, tereyağı ve labne peyniri hariç şekeri, nişastayı, unu ve yumurta sarısını koyup burada iyice açtırdıktan sonra kısık ateşte kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra da diğer işlemleri yapacağız.
Şimdi tiramisu'yu Emre çok seviyor. Bunu yapmasam olmazdı hem de asla. Bunu da yapayım. Yarın mantısını da yaparım. Artık gidene kadar ne istiyorsa onu yaparız. Kremamız kaynamak üzere. Daha kaynadı sayılır. Şöyle biraz daha karıştırayım. Hemen dibi tutuyor böyle bıraktığınız anda hemen dibi tutuyor. Vallahi kreması da var, çok güzel oldu kızlar. Dışarıdan da davul zurna sesi geliyor mu bilmiyorum. Bir yerde herhalde düğün, kına bir şey var. Kaynayan kremaya bir paket vanilin dökelim. iki yemek kaşığı da tereyağı. Hop hadi düş. Ay yumuşamış, bir saniye, onu ben şimdi alırım. Vanilya tereyağını ekledim kaynayan muhallebimize. Şimdi altını da kapattım. Şöyle hemen alayım ocağımdan. Böyle ilk sıcaklığı geç-, geçecek. Azıcık böyle birazcık böyle ılık olması gerekiyor. Ben size üç yüz gram dedim ama şimdi baktım tekrardan iki yüz gram labne peyniri kullanıyoruz içine. Ama ilk sıcaklığı gitsin. Böyle sıcakken içine dökmeyelim. O sırada ben şimdi bir taraftan da Emre'den de yardım aldım arada. O karıştırırken e, şimdi ıslatmak için olan malzemeleri de buraya koydum. Hemen göstereyim. Bir su bardağı su. Benim bu bardağımın ölçüsü büyük olduğu için yani bu tam bir su bardağı oluyor. Burasının böyle az olduğuna bakmayın. Yarım su bardağı süt. E, yarım çay bardağı kullandım çünkü kullandığım ölçü bardakları makinede kirli. Bir yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı da granül kahve. Hemen katalım sizle birlikte. Ben iki paket kedi dili bisküvisi aldım, ne olur ne olmaz diye. Ama bir paket kullanırım rahat. Belki iki üç tane daha kullanabilirim. Sadece suyla yapanlar var ama azıcık da süt katın, daha lezzetli oluyor. İyice kahveyi eriteyim böyle karıştırarak. Çok basit. Aslında ben var ya bunun kekini yapacaktım ama işte ah vaktim yoktu. Kekle yaptığım da var benim. Hani bilmiyorum acaba YouTube'a çektim mi ki? Vallahi o kadar çok şey yaptım ki artık unutuyorum. Bir de ben hemen YouTube kanalı da açmadığım için, direkt Instagram'la başladığım için hani yaptım mı yapmadım mı, size gösterdim mi kekli olanı, onu da hiç emin değilim. Ben bunu çırpıcıyla iyice çırpayım. Şu kahveleri eriteyim. İlk sıcaklığı gitti. iki yüz gram kadar labne peynirini kullanacağım. Yani bunun yarısını. Labne peynirinin dibindeki suyunu sakın e, kremanın içine dökmeyin arkadaşlar. Şu üstten alayım. Şu telefona da yapınca tam ayarlayamıyorum. Ha bir bakayım. Şöyle çok az daha alayım. Tamam.
Tamam, bunu almayacağım. Şimdi hızlı bir şekilde izninizle çırpayım. Tek elle birazcık zor olacak. Telefonda sabitlemedim. Size ben şimdi kremanın kıvamını da göstereyim. O kadar güzel oldu ki her zaman diyorum böyle ipeksi bir kıvam oldu. Vallahi şöyle bir azıcık da şöyle bir parmakladım. <laughs> Enfes bir krema. Şimdi yapmaya başlayalım.
Borcamı da göstereyim, kullandım. Şimdi altına kaç tane gidecek onu da ben size söyleyeceğim. Şöyle içine batırıp çıkartıyoruz. Fazla bekletmeyelim. Aynen böyle. Valla kek de, yani kek yaptığım zaman da güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor. Ama şey, kedi dilini seviyorum. Bunu ben kupta da yaptım. İsterseniz yani borcamda yapmayayım, kupta yapayım derseniz de olur. Şöyle kedi dillerini kırarsınız ikiye üçe. Öyle de yapabilirsiniz. Ama şey, videosu var. Yapmıştım. Öyle güzel kahve koktu ki. Tam on dört tane. Ben şu kısımları da şöyle birazcık ittirdim. Böyle boşluk kalsın istemiyorum. on dört, on beş, alt zemine on altı tane kedi dili bisküvisini koyduk. Şimdi muhallebisini dökelim. Aslında buraya da koysam mıydım ki? Bir bakayım azıcık şöyle, acaba nasıl olur? Vallahi ben buraya da yapacağım. Çünkü boşluk kalsın kesinlikle istemiyorum. Şöyle biraz ittireyim. Yumuşadığı, yumuşuyor zaten şeye batırdığımız zaman. Heh, aynen böyle. on sekiz tane eklemiş olduk. Arkadaşlar bitti. Ben şimdi tekrar ayarlayayım. Ne kadar kullandığımı da size söyleyeyim. Bir paket, böyle bir pakette iki tane oluyor. Arkadaşlar bu benim dördüncü paketim. Bundan da çok az kullanacağım. Şu kenar kısımlarına koymak istiyorum. Yani iki paket alırsanız daha iyi olur sizin için. Sonradan markete yollamazsınız evdeki çocuğunuzu. Şöyle yapmak istiyorum.
Bir de şöyle bir ufak kırdım. Onu da hemen buraya yamadım.
Tiramisumuz hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Mümkünse bir gün hiç ellemeyin. Eğer e, hani ben o kadar dayanamam derseniz de mutlaka dört beş saat e, dinlenmesi gerekiyor. Üstüne hiçbir şekilde kakao serpmeyin. İyice böyle soğuyacak, dinlenecek. Ondan sonra en son kakaosunu döküyoruz. Kakaosunu şekili de dökebilirsiniz. Hani böyle şerit şerit yapıp komple de dökebilirsiniz. Kaşık, çatal, böyle bıçak koyup da yapabilirsiniz. E, artık o görsellik size kalmış arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldırayım. Güzelce dinlensin. Ya e, gece bunun sunumunu yaparım ya da ertesi gün yaparız birlikte. Çok kolay ve çok da lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Denerseniz de sevinirim. Garanti tarif. Karı koca bizi arkaya attılar. Ön koltukta iki kardeş. Şimdi biz parka doğru gidiyoruz. Çayımızı demledik, termosa doldurduk.
Havada yağacak ama.
Evet, havada yağacak. Şansımıza. Nasıl bir duygu arkada gitmek?
Berbat, ben kendimi şeyde otobüste gibi hissediyorum ya.
Giderken de eşim bana çiğ köfte alacak.
Tabii ki.
Değil mi?
Acılı mı?
Acılı acılı.
Başka yiyen var mı?
Başka yiyen varsa da söylesin.
Kalsın, ben soruyorum.
Ha, bu da yer. Tamam. Onlar da makarna yedi. <laughs> Makarna güzeldir ama değil mi?
Anne oraya geçmedik değil mi?
Süper.
Yok yok, daha geçmedik anneciğim. Size Amasya'ya giderken bayağı bir video çekerim herhalde. Arka koltukta değil mi?
Hı hı.
Sabah uyursun canım. Sabah sabahın beşinde uyursun.
Ben mi? Uyumam herhalde. İlk giderken kim arabayı kullanacak?
Ben.
O piti piti karamele sepeti.
Eskişehir'de ona veririm. Ankara'ya kadar o gider.
Ha, neden Eskişehir'e kadar sen kullanıyorsun?
İlk ben.
Sabah adam sürsün.
İlk ben. <laughs> İlk ben.
Uykusu açılsın <laughs> o yüzden.
Ha.
Biraz uyuyayım.
İyi bakalım.
Arka koltuktayız ikimiz de. Bunlar e, Eskişehir'den sonra iki kardeş önde gitsinler. Biz de burada didişe didişe gideriz. <laughs> Ben tosun gibi olmuşum, değil mi? Baksana.
Aynen ya, çok kilo aldın sen ya.
Aldım aldım değil mi?
Evet.
Aldım evet. Ee, sağ olsun.
Ben de aksine tam zayıfladım ya. Şuraya bak ya.
Evet sen kilo verdin. Ben kilo aldım.
Evet.
Ben e, böyle birileri geldiği zaman, yani evime misafir geldiği zaman e, diyeti bozuyorum. Aslında bir ara çok iyi gidiyorum. E, o sıralar güzel kilo verdim ama yine tekrardan devam. Devam ki bırakmak yok.
Ee, kilo verme işini kışa erteleyelim.
Neden?
Yazın insan çok yiyor ya, o yüzden.
Evet ya. Ha, çiğ köfte. İnan.
He, köfte.
Ha, çiğ köfte. Çiğ köfteciyi gördüm. Dikkat et.
Acılı mı? Dürüm mü?
Acılı olsun.
Baba acı dürüm dürüm yapmak da başlara ayır.
Lavaşları ayırt. Ee, şey alma. Marul alma, istemem. Böcek çıkıyor içinden.
Ben isterim.
Böcek çıkıyor içinden.
Çıksın temizleriz.
Ya yok ya. Şey, turşu.
Turşu al. Bir de ayran.
Acı sos.
Turşu, maydanoz şey koy. Marul harici diğerlerinden koy.
Ya ben yiyorum, onları ayırırız.
Ama bir de ayran al.
Heh. Okey baby. Emre de bugün aldığımız iç çamaşır şey vardı, atlet vardı.
Porsiyon altı diyor.
Onu değiştirecek. Askılı aldık. Askılı olmayacak, olmuyormuş herhalde. Gerçi komşumun çocuğu da oluyor dedi Aysun abla, fark etmez. Deodorant, parfüm, bu tarz şeyleri de e, içeri sokmuyorlarmış. Şu an biz acemiyiz. Değiştirdik. Vallahi böyle e, telaşımız var. Bayağı var. Hayırlısı olsun. Allah'ım sen kaza bela verme hiçbir askerimize, içine de benim evlatlarıma. Böyle kızlar. Vallahi kilo aldım ya. Ne güzel kilo veriyordum. Bir anda gitti. Hemen de yarıyor. Su içsem yarıyor. Hani vardır ya öyle derler ya, su içsen yarıyor. Evet. Nasıl bir metabolizmam varsa çok çabuk alıyorum. Çok çabuk da veriyorum.
<laughs> Türkçe usulü.
Kadının elbisesi çok güzelmiş.
Hangisi?
Şu öndeki çizgili. Çok beğendim. Keten herhalde.
Nasıl güzel ya.
<laughs> Hem oturuyorum böyle arabada hem de sağa sola bakıyorum. Elbise almam lazım ama birazcık böyle kilo versem. Aslında var ya, elbiselerim var. Ama işte biraz kilo aldığım için hoşuma gitmiyor böyle içinde, içinde durduğum zaman. Neyse kızlar, parkta görüşürüz. Eşime çiğ köfte al demişimdir. O da sağ olsun iki tane yufka. İşte bu kadar da çiğ köfte almış. Ee, yani iki tane yerdim ben. Artık neyse birini e, Mustafa yer. E, benim deyiş biçimimle eşimin anlayış biçimi o kadar <laughs> farklı ki. Üç tane ayran almış. İki tane yufkaya üç tane ayran. Şaka gibi artık neyse. Kilo almamı istemiyor herhalde daha fazla. E, mesela hiç bu acı sos yok burada. Ne bileyim. Vallahi bir değişik almış artık neyse.
Bunu ben dürüm yapayım. Afiyetle yiyeyim artık. Bugün biz oturduğumuz yeri değiştirdik. Çünkü Mustafa basket oynuyor şu tarafta. O yüzden dedik ki hadi şimdi akşam da karanlığı. Hem çocuk karşımızda oynasın yakınımızda. E, hem de böyle içimiz rahat etsin. Aynen böyle canlar. Ya vallahi nasıl anlıyor beni? Ben ne diyorum Allah'ım. Bu eşler hep aynı mı aramızda kalsın? Vallahi. Neyse. Bu akşam hava bayağı serin. İyi ki hırka almışım. Mustafa'ya da aldım. Zaten Emre'nin üzerinde vardı. Bir tek eşim üşümedi. Ne hikmetse o hiç üşümemiş. Ama bilmiyorum, benim böyle sanki kemiklerimin içine varana kadar donuyorum şu an. Ama iyi oldu. Çay falan böyle bayağı iyi de geldi. Ee, şimdi eve doğru gideriz. Birazdan kalkarız. Ee, bir de tiramisu'yu arkadaşlar yarın yapalım. Sunumunu olsun, kesimini gösteririm size, kıvamını. E, bayağı böyle dinlendiği zaman daha güzel oluyor tatlı. Emre de arkadaşlarıyla şu azıcık ileride, hem de giderken onu da alalım. Evimize doğru gidelim. Yarın görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.